Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
السلام عليكم ورحمة الله. أساتذتي الكرام، ضيوفي الكرام، طلاب العلم الكرام، أشعر بالفخر والسعادة بالمشاركة مرة أخرى في الملتقى الثامن لعلماء اتحاد اتحاد العلماء، وأرحب بكم جميعا وأتمنى لكم التوفيق.
Heyecana şahit oluyoruz. Bu güzel atmosfere vesile olan emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun, hayırlı sonuçlar nasip etsin inşallah. Saygıdeğer alimler, ümmetin rehberleri, kıymetli üstadlarım. İnsanlığa güçlü bir medeniyet sunan İslam, bilgiye ve bilim adamına büyük değer vermiştir. İslam'ın kendine özgü bilgin insanın tanımı vardır ki buna alim ismi verilmektedir. İslam'ın ikinci önemli referans kaynağı olan hadislerde ilim ve alimin fazilet ve üstünlüğüne dair birçok ifade vardır. Buna göre bir alimde bulunması gereken en temel üç şart lazım: İlim, amel ve ihlastır. Bunların yanında hadislerde alimin toplum içerisindeki sorumluluklarından da bahsedildiğini görüyoruz. Bu manada alimin en temel sorumluluğu daima hak ve hakikatin peşinde giderek Allah'ın dinini tebliğ etmektir. Alimin topluma karşı sorumluluklardan bir tanesi de diğer vazifesi eğitimdir. İnsanın eğitimini, eğitimi en kutsal görevlerden birisidir. Alim bu konuda da üzerine düşen görevi yerine getirerek toplumun bireylerine doğru bilgiyi, sağlam bilgiyi öğretmeli. Bunun yanında toplumda fitne oluşturacak her türlü söylem ve davranışlardan da uzak durmalıdır. Bu bağlamda alimin toplum birlik ve beraberliğinde de önemli bir yeri vardır. Bugün İslam toplumlarının en çok ihtiyaç duyduğu hususlardan birisi de bu vasıflara sahip olan alimlerdir. Bugün hiçbir strateji Müslümanların kanını akmasını önlemekten daha önemli değildir. Bugün hiçbir siyaset mezhepçilik fitnesini ortadan kaldırmak kadar değerli değildir. Maalesef ümmet coğrafyasının kana bulandığı, Müslümanlar içinde cehaletin dalga dalga büyüdüğü ve İslam'a hor bakıldığı, hatta iki yüzlü Avrupa'nın ayrı ayrı şehirlerinde Kur'an-ı Kerim'i ahlaktan yoksun bir güruhun sistemli bir şekilde saldırıya maruz bıraktığı ve hakaret edildiği bir zamanda bir araya geliyoruz.
İslam coğrafyasında yüz yıllık fitne tohumlarının ekildiği bir dönemde bu buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Bütün olup bitenlerin büyük sorumluluğu alimlerde olduğunu düşünüyorum. Bu sorunlar yaşanırken alimlerin üzerinde üzerine düşen görevleri yerine getirmediğine inanıyorum. Maalesef Sünnisi ile Şiisi ile bütün İslam dünyasının alimleri ümmet coğrafyası kan ağlarken peygamber varisi oldukları gerçeğini ortaya koymamışlardır. Bütün bu olanlara rağmen vahdette, kuvvette, birlikte, kardeşlikte ısrar etmek gerektiğini düşünüyorum. Kardeşlik hukukunun yeniden inşa edilmesi gerekir. Bugün İslam dünyasında bütün mütefekkirlerin, alimlerin, düşünürlerin tek bir stratejisi olması lazım. O da vahdet, kuvvet, birlik ve kardeşlikte ittifak etmektir. İnşallah bu buluşma alimlerin son aylarda ihmallerden dolayı işledikleri kusurların bir telafisi olur. Bugün İslam dünyasını yakan ateş, Hazreti İbrahim'i yakan ateşten farklı değildir. Ama bize ümitsizlik haram kılınmıştır. Hazreti İbrahim'i ateş nasıl yakmadıysa inşallah İslam dünyasındaki bu ateşte sönecek ve onun yerinde güller ve gülistanlar açılacaktır. Eninde sonunda ateşin söneceğine, o ateşin yerinde bahçelerin, güllerin ve gülistanların çıkacağına hiç şüphem yok. Fakat ateşi söndürme çabası içine giremeyenler hep husran içerisinde olacaklardır. Asıl imtihan ateşi söndürüp söndürmemekte değil. Asıl imtihan ateşi söndürme çabası içinde olup olmamaktır. Cenab-ı Allah insanlık için gördüğü bütün yasama kurallarını peygamberleri aracılığıyla bildirmiş ve bunlara uyulmasını istemiştir. Allah'a teslim olanlar ve onun emirlerine bağlı olan kimseler anlamına gelen Müslümanlar her zaman tarih boyunca bir nüve mahiyetinde de olsa tek bir ümmet olmuş ve bu ümmet yapısını korumuşlardır. Kendilerine gelen her bir peygamberin etrafında topla, etrafında toplanan müminler Allah'ın hükümleri çerçevesinde İslam ümmeti bilinci içinde başlarındaki yüce peygambere veya yöneticiye bağlanarak küfre karşı mücadelelerini vermiş ve hayatlarını sürdürmüşlerdir. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra onun getirdiği din ve hükümlerine uygulaması için ona yönetim konusunda halef olan kimselere halife denilmiş ve ümmet bu halifelerin etrafında kenetlenerek varlığını yirminci yüzyılın ilk çeyreğine kadar korumuştur.
Eksikleriyle birlikte başlarında bulunan halifeye itaati görev bilen İslam ümmeti bin dokuz yüz yirmi dört yılında Halife Abdülmecid'in görevine son verip yerine bir başkasını tayin edemeden işi meclisin şahsi manevisine bağladıkları günlerde İslam dünyasının Türkiye, Afganistan ve İran hariç tümü işgal altındaydı. Bu işgali kırmak için bir lidere, bir halifeye ihtiyaç vardı. Maalesef o gün böyle bir imkan da Müslümanlara nasip olmadı. bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları arasında Mekke, Kahire ve Haydarabad'da yapılan halifeyi belirleme toplantıları da sonuç vermeyince İslam ümmetinin alimleri bu, bu işi oluruna ve zamana bırakıp her biri kendi ülkesine İslam'ı anlatmaya devam etme kararı alarak dağılmışlardır. Paramparça olan ümmet, ulus devletlerinin egemenliği ve milliyetçilik propagandaları ve baskıları altında bir asra yakın zamandır bir hayli büyük sıkıntılara düçar olmuştur. İslam dini ve İslam ümmeti, İslami yönetim, İslami hilafeti diyen veya bu kavramları çağrıştıracak söz ve yazılar hep mahkum edildi. Nihayet dış baskılar, ideolojik ve militarist darbeler İslam ümmetinin birçok ülkesinde ümmetin alimlerini bunaltmıştır. Ümmetin tek bir ses ve tek bir olabil ve tek bir ümmet olabilmesi için bir gayret, bir heyecan ve bir aksiyon gerekiyordu. Son elli yılda bu konuda hep eserler yazıldı, çizildi, anlatıldı, çalışmalar yapıldı. Kongre ve sempozyumlara İslam ümmetinin olması gereken konumu dile getirdi. Başka, başta Türkiye olmak üzere İslam dünyasının diğer bölgelerinde yetişen ilim adamlarının eserleri bütün ümmetin evlatlarını aydınlattı. Geleneksel alimlerin ve ilk büyük imamların dönemi ile orta dönemlerde yazılan tefsir, hadis, fıkıh ile kelam konusundaki eserler gündeme geldi. Müslümanlar bu kaynak ve araştırmalara dönüşün değerini anladı. İşte bu çalışma ve okumalar düşünceye, düşünceler de zamanla pratiğe dönüştü. İslam bir ümmet dinidir. Anlayışı çerçevesinde oluşan düşünceler gün geçtikçe kurumsallaşıyordu. İslam ümmetinin birliğinin yeniden ihyasının yolu alimlerin düşünce ve aksiyonlarında gizlidir. Bu düşünce ve aksiyonlar son yıllarda kendini daha da göstererek çeşitli kurum ve organlara dönüştü. İttihad-ı Ulema'nın ilk kurulduğu günden bu yana bu birliği sağlayacağına inanıyor ve ümidimi hep canlı tutuyorum.
Ama zamanla bu kurumun ümmetin vahdetini sağlayacak özellikten yoksun bırakılmaya çalışıldığından genellikle laik düşünce siyasilerin eliyle yapıldığını biliyoruz. Biz alimlere düşen görev bu eşsiz birliğe sahip çıkmak, daha geniş kapsamlı bir çalışma içine girmektir. İşte İttihad-ı Ulema Birliği, İslam dünyasının her bölgesinin gölgesinden ilim ve düşünce adamlarını bir araya getirmek maksadıyla kurulmuş. Bugünün İslam dünyasının Dünya Alimler Birliği'nin başkanı da bulunduğu ümmetin alimleri bir araya getiren İttihad-ı Ulema Birliği, bu ümmetin vahdeti için bir ön adım olma yolunda adım atmıştır. Rabbim kendilerinden razı olsun. Kıymetli üstadlarım, değerli misafirler, anarşi ve terörün en önemli sebebi yine cehalettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde doksan dokuz adam öldürüp sonra bunu yüze tamamlayan İsrail oğullarından bir adamı anlatır. Bu vesaire insanların suç makinelerine dönüşmelerinin en büyük sebebi yine cehalettir. Yüz cinayet işleyecek kadar gaddar olan adamın doğruya yönlendirmesinde yine ilmin ve alimin etkisini görürüz. Hadiste ayrıca yarım hoca dinden eder. Gerçeğini de net olarak anlarız. Nitekim işinin ehli olmayan ilk alim de hem kendi canından olmuş hem de bu suç makinesini durduramamıştır. Özellikle Doğu ve Güneydoğu, Anadolu gibi feodal, feodal bölgelerde ilmin toplumsal barışa katkısı çok daha net anlaşılır. Yıllarca insanlara hayatı zehretmiştir. Çoğu kere yıllar süren kan davaları, etnik ayrımcılık ve husumetler sebebiyle neşet eden düşmanlıklar yıllarca insanlara hayatı zehretmiştir. İşte böylesi zemin ve zamanlarda ilmin ve ulemanın toplumsal barışa katkısı ilaç gibi yetişmiştir. Özellikle doğuda medreselerin gelişmesine paralel olarak huzur ve güven de gelişmiş. Medrese faaliyetleri kesintiye uğradığındaysa tersi olmuştur. Aziz üstadlarım, alimsiz toplum pusulasız gemi gibidir. Pusulasız gemi hedefine hiç varamaz veya varsa da çok geç varır. Bu geminin belli bir rotası olmadığı için kayalıklara çarpıp parçalanma veya Tih çölü misali yıllarca yerinde sayma tehlikesi vardır. Alimsiz toplum da böyledir. Dünya huzur, barış ve izzet, dünyada huzur ve huzur, barış ve izzette, ahirette ebedi saadette de ya varamaz ya da nice badirelerden sonra çok geç, çok gecikmeli varır.
Ümmet bu kötü halinden, bu dağınık durumundan mutlaka kurtulmalıdır. İslam alimleri içinden ümmetin dertleriyle ilgilenenler, ilgilenenleri bu birlik bir gün sağlayacaktır inşallah. İslam ümmeti yeniden eski gücüne böylesi bir birlik ile kavuşabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bi'setinden önce başta Arap Yarımadası olmak üzere insanlığın en büyük huzursuzluklar içinde olduğu sizce malum. Mal, can, namus, kısaca hiçbir şeyin emniyeti kalmamıştı. Güçlü zayıfı eziyor, büyük küçüğü yutuyor, zalim yıkıyor, yakıyor, talan ediyor, öldürüyor, esir ediyor, köle olarak satıyordu. Kadın meta gibi alınıp satılıyor, kız çocuğu diri diri toprağa gömülüyordu. Haramlar hayatı kuşatmış, gayet normal karşılanır olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahyin öğretileriyle insanlığı aydınlatmaya başladığında tüm bu şerler zamanla hayra çevrildi. Zulüm yerini adalet, bencilliğin yerini paylaşım, düşmanlığın yerini kardeşlik, dayanışma, yardımlaşma, şefkat ve merhamet aldı. Birbirlerin canlarına kıymak için fırsat kollayan vahşi insanlar birbirlerinin uğruna can vermeye, cana minnet bilen sahabilere dönüştüler. Mallarını talan etmek için bahane arayan eşkıya insanlar birbirlerinin yoluna servetlerini veren evliyalara dönüştüler. Kısacası şekavet asrı saadet asrına dönüştü. İşte bu Nebevi medresenin ilk İslam Üniversitesi'nin gücüyle oldu. Yani demem o ki medreselerin o gücüne yeniden dönmesi lazım. Şu an insanlık yeniden orta çağ karanlığına geri dönmüşse İslami rotayı terk ettiğindendir. İslam birilerinin dediği gibi orta çağ karanlığı değil, karanlıkları aydınlığa dönüştürmenin adıdır. İnsanlığı İslam'dan uzaklaştırmakla karanlığa gömenler, cümle, cürümlerini İslam'a iftiralar atmakla örtmeye çalıştılar ve çalışıyorlar. Ama artık insanlık uyanıyor. İlmin ve medresenin gücü yeniden peygamber varisliğini anarak devri saadet İslam'ını insanlığa ulaştırma yolundadır elhamdülillah. Evet, insanlık çağdaş cahiliye karanlığından yeniden İslam'ın aydınlık, aydınlığıyla kurtulacaktır. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varisi davetçi alimler yapacaklardır. Bu alimlerse bu mübarek davaya odaklanmış İslam medreselerinden yetiştirilecektir. Dolayısıyla medrese deyip geçmeyelim. Medrese Mekke'de Darul Arkam, Medine'de Suffe Üniversitesi hükmündedir. İslam ilim ve irfan demektir ki medreseler ilmin otağıdır.
Aziz üstadlarım, insan emeksi, ekmeksiz susuz yaşayabilir ama huzur, güven ve başsız yaşayamaz. Ümmet birliğini kaybedeli, dirlik, huzur ve barışı da kaybetti. Sadece İslam'ı değil, neredeyse insanlığımızı kaybettik. Bizi biz yapan, ayakta tutan gücümüz, çimentomuz, kardeşlik şuuru ve ümmet ruhumuz, birlik ve beraberliğimizdir. Bir asra yakındır dışarıdan ve içeriden müdahalelerle ve her vesileyle ümmet arasında fitne ve fesat yayılıyor. İhtilaflar körükleniyor. İftiraklar ihdas ediliyor. Tüm bunlar da toplumsal barışı yok ediyor. Barışın yerini husumetler, nefretler, düşmanlık, çatışmalar, kardeş kavgaları ve hatta savaşlar alıyor. Bizi bir ve beraber yapacak olan enerjiyi yine ve yeniden peygamber varisi Rabbani davetçi alimlerden alacağız. O alimleri de gerekli donanım sahip medreselerden yetiştireceğiz. Dolayısıyla sosyal barış, yardımlaşma ve dayanışmanın da teminatı vasat ümmet anlayışına sahip Rabbani medreselerdir. Kıymetli üstadlarım, cehalet her kötülüğün kaynağı olduğu gibi her iyiliğin de en büyük engelidir. Cahil toplumlarda bireyler kendilerine, ailelerine, topluma, ümmete, insanlığa ve hatta çevreye karşı sorumluluklarını yerine getirmezler. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıktan aydınlığa çıkaracaktır inşallah. Bu ümmet yirmi birinci yüzyılda büyük ve önemli olaylara gebedir. Bu da bir doğum getirecektir. Temenni ederim ki bu doğumu erkene almaya çalışan hainlerin tuzaklarından uzak kalınsın. Allah bu ümmetin alim ve yöneticilerine güç, kuvvet ve izan, feraset, birlik duygusunu ve İslami heyecan nasip etsin. Bu duygu ve düşüncelerle İttihad-ı Ulema'nın sekizinci alimler buluşmasını, hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla ve selamla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.